Alo, alo. Ses versene ba sümdük. Kimsin ba sen? Alo diyorum kaç kere. Bağırma bana. Toplayacağım teşin köylüyü de sıçıvereceğim ağzına. Kapa ve telefonu kapçık ağzlı. Gidemin sümdüğü.
Alo. Alo. Beni duyabiliyor musunuz? Alo. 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 Alo.
Ya bizim sınıfta okulda bir çocuk vardı. Adını tabii ki de söylemeyeceğim. Eğer olur da beni izlerse çok utanırım. Ama yapmak istiyorum. Üzgünüm. Şimdi telefon çalıyor. Alo. Alo. Neden?
Abi şunu duydum ya. Mesela kebapçı genel telefonu böyle açarlar. Aliye. Ulan Aliye kim?
Ha, alo. Alo. Kalabalık yerdesin kardeş ya. Sessiz bir yere geç, sessiz bir yere. Issız sakin bir yere geç. Alo. Alo. Uuu. Şşş, şşş. Alo. Alo.
Anne, anne. Kanka manyak mısın lan? Kişniyorsun oğlum. Normal konuşsana. Moda girdi pezevenk. Ulan elimde mouse'la telefon taklidi yapıyorum. Sence bu normal bir şey mi? Demek ki fazla sallayınca bunlar oluyor.